En çok atan kazanır. Hadi oğlum yavaş, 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 yavaş!
Of!
Abi bir tane geride.
İki.
Oo!
Oy, yavaş at.
Bravo be.
Yavaş at.
Çok kötü be.
Ben burada 50 lira görüyorum. 50 lira.
Aa, girdi.
Abi bir tane girdi.
Bunlar? O da girdi. Lan!
Oha!
Açayım mı?
Hadi. Haydi Merdo.
Fazla hızlı, fazla hızlı, fazla hızlı.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Fazla.
Çok.
Oo.
Bir tane girdi.
Zor. Bir tane o işte.
Yes! Çok kötü, çok.
Bak bak daha var, daha var, daha var. Orada 100 liralık var oğlum.
Aha.
Lan gitsene.
O bayağı gitti.
Oğlum bayağı şaka. O bak bak bak.
Aha. Aa! Panik ataklı gibi değil.
Çok iyi.
Çok iyi.
Buranın sakinliği şu an evet çok tedirgin ediyor.
Hadi.
Sakin. Ah!
Hadi Bora!
Eve mi götüreceğim be?
Bayağı girdi.
Ah! Bravo! Kazanan Bora.